Kuralımıza bakıyoruz. A üzeri sıfır artı A üzeri bir artı A üzeri iki artı A üzeri üç nokta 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 artı A üzeri n. Bu toplam neye eşit? Bu toplam en son ifademiz A üzeri n. Tabanımız A. Üstünü bir arttırıyoruz son ifadenin. A üzeri n artı bir oluyor. Sonra bundan bir çıkartıyoruz. Tabanın bir eksiğine bölüyoruz. Ya bu kuralı ezberlemenize gerek yok. Kendinize küçük örneklerle bu kuralı hatırlayabilirsiniz. Mesela iki üzeri sıfır artı iki üzeri bir artı iki üzeri iki. iki üzeri sıfır zaten bir. Sorularda genelde bir olarak verir burayı. Bu ifade iki üzeri üç eksi bir bölü iki eksi bire eşit. Şimdi biz bunu topladığımızda ne oluyor? bir artı iki artı dört. Yani yedi. iki üzeri üç eksi bir yedi. iki eksi bir bir. yediye eşit. Buradan da doğru hatırlayıp hatırlamadığınıza bakabilirsiniz.